İş böyledir. Şimdi Hüsnü nazarı çok güzel bir şekilde anlatabileceğimiz bir hadis-i şerif getirdim. Vehhabilerin en sevmediği hadis-i şerif. Vehhabi selefileri bilirsiniz. yetmiş iki sapık fıkhadan bir fıkha. Bu adamların köşe bucak gizledikleri bir hadis-i şerif vardır. Kutsi hadiste Allah Teala Hazretleri Allah dostlarını, velileri methediyor. Hadisi kutsiyi okuyalım. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Allah Teala Hazretleri şöyle ferman buyurdu. Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Hani bu Allah dostu yok diyen var ya Vehhabi selefiler. Öyle bir şey yok. Allah dostu diye bir şey yoktur. Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Dost most yok, veli yok, evliya yok. Uydurma bunlar, keramet yok. Rabıta şirk. Bu sapıklar. Bu hadis-i şerifi kendileri de kabul ederler. Neden? Kaynak Buhari. Buhari de tıpkı Sünniler gibi onların çok itibar ettiği bir alimdir. Ama bu hadisi köşe bucak gizlerler. Neden? İlme ihanet ediyorlar. Sırf kendi ideolojileri ön plana çıksın diye veli yok yalanıyla beraber bu hadis-i şerifi inkar ediyorlar. Ama neye muhatap oluyor? Allah'ın tehdidine muhatap oluyor. Vehhabi Selefi. Kim benim bir dostuma, bir veli kuluma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim. Vehhabi kardeş, kiminle harp ilan ettiğinin farkında mısın? Bu Allah dostlarına şirktir diyen, bu velilere, bu tarikatlara şirktir diyen, tasavvuf şirktir diyen kiminle düşman olduğunun farkında mısın? Devam ediyor. Kulumu bana yaklaştıran şeyler arasında en çok hoşuma gideni ona farz kıldığım şeyleri eda etmesidir. Allah Teala'ya yaklaş, yaklaşmak istiyor musun Müslüman kardeşim? Allah'ın kendisini yaklaştırma konusunda en hoşuna giden şey neymiş? Farz kıldığı ne varsa Allah'ımızın bunu yapacağız. Hocam ben Ramazan orucumu tutarım, farz yapıyorum. Beş vakit namaz kardeş. Hocam orada eksiğim var. Kardeşim bak, en çok sevdiğim şey farzlardır diyor. Farzlar. Sen şimdi bütün gün sabahtan akşama kadar namaz kılsan, nafile namaz kılsan ama ikindi namazını kılmasan, vallahi sen ziyandasın. Sen zarardasın ve sen Allah'a isyan bayrağı açtın. Bir adam diyor Resulullah Aleyhisselam'dan bu hadisi başka bir hadisle yakınlaştıracağım. Bir adam evine gitse ve evine baksa hanımı ölmüş, çocuğu ölmüş, evi yıkılmış, tarlası yok olmuş. Bu bir adam için bir felakettir değil mi? Sıfır demektir. Bu adam sıfıra indi. Allah öyle bir musibet, öyle bir sınav verdi ki sıfıra indi bu adam. Resulullah Aleyhisselam'ın verdiği temsile bak şimdi. Bir adamın ikindi namazını kılmaması bu adamdan daha beter bir duruma düşmesi demektir. Bu adamdan daha çok şeyi kaybettiği anlamına gelir.
Bizim ikindiler boyuna geçiyor Müslüman. Boyuna geçiyor ikindiler. Ama sen Resulullah'a imanında zafiyet var. Allah'ın peygamberinin buyruklarına itimat etmiyorsun. Etmediğin için hem namaz kılmıyorsun hem de kalbini temizliyorsun. Kulumu bana yaklaştıran şeyler içinde en sevdiğim neymiş? Farzlar. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Sonunda sevgime erer. Şimdi bir insan nasıl veli oluyor? Allah dostu olmanın yöntemi. Cevap. Farzlara çok titizdir. Çok dikkatlidir. Kazaya bile bırakmaz ibadetlerini. Bunun peşinde bir şey daha var. Nedir o? Nafile. Tıpkı Resulullah Aleyhisselam gibi farzların üstüne eklemeler yapar. Teheccüd namazı, işrak namazı, istihare namazı, evvabin namazı, nafile zikirler, Allah lafzı, la ilahe illallah lafzı. Bu lafızlarla beraber ne oluyor? O kişi devamlı olarak Allah'a yakınlaşıyor. Sonra ne diyor Allah Teala? Benim sevgime erer. Şimdi buradaki dervişlerin zikir lafızları vardır. Bir kul iki şeyi söylerken dudakları kıpırdamaz. Bir, la ilahe illallah. İki, Allah. Dudaklarım kıpırdadı mı? Yok. Bu iki zikirde dudaklarımız kıpırdamaz. Dervişin Nakşibendi yolunda, dervişin Allah'a erebilmesi için, Resulullah'ın ahlakına erişebilmesi için yapması gereken başlıca ibadet nedir? Farz ibadetlerini kaçırmayacaksın. İki, Allah, la ilahe illallah. Dudaklarını hareket ettirmeden, yaptığın zikri hiç kimse duymadan bu zikre devam edeceksin. Ve gün be gün Allah'ın sevgisine erişeceksin. Allah'a yakınlaşacaksın. Yöntem budur, yol budur. Kutsi hadis devam ediyor. Bak Allah'ımız ne diyor? O kulumu bir sevdim mi artık ben onun işittiği kulağı, gördüğü gözü, tuttuğu eli, yürüdüğü ayağı, aklettiği kalbi, konuştuğu dili olurum. Dikkat edin. Sevgime ererden sonra ne oluyor? Artık ben o kulumu sevdim mi yaptığı her işi benimle beraber yapar. O kul o anda Allah kuluna şah damarından daha yakındır ayetini yakinen idrak etmiş olur. Buna velayet deniyor. Evliyaullah'tan oldu artık. Artık yaptığı her işte Allah ona yardımcı. Şimdi gördüğü gözü ben olurum diyor Allah Teala. Şimdi Allah göz olur mu? Ehli sünnet akidesinde Allah yarattığı hiçbir şeye benzer mi?
Benzemez. Allah yarattığı hiçbir şeye benzemez. Akidenin temelidir. Tenzih akidesindedir ehli sünnet vel cemaat. Tenzih ne demek? Allah'ı yarattığı hiçbir şeye benzetmeyeceksin. Ama Allah Teala burada diyor ki ben onun gördüğü gözü olurum. Ne yapacaksın burada? Burada tevil yapacaksın. Ehli sünnet alimleri bu gibi hadisleri ne yapıyor? Tevil ediyor. Tevil etmediğin zaman ne oluyor? Sapık fırkalara düşüyorsun. Sadece bu hadis-i şeriften dolayı sapmış olan bir fırka vardır. Bir mezhep. Nedir o? Hululiye mezhebi. Hululiye. Yani Allah kulunun içine hulul eder, girer. Haşa ve kella. Bir adam bu sözü söylediği zaman ne oluyor? Kafir oluyor. Allah'ı yarattıklarıyla iç içe girmiş gösteriyor ve dinden çıkıyor. Buna hululiye mezhebi deniyor. Diyorsun ki bunlara nereden delil aldınız siz? Allah kulunun içine girer mi? Bak, hadis sahihtir. Evet, ehli sünnet de, ehli bidat de bu hadisin sahih olduğunu kabul eder. Allah Teala burada diyor ki ben onun gören gözü olurum, tutan eli, aklettiği aklı ve kalbi olurum, konuşan dili olurum diyor. Demek ki Allah artık velisi etti onu ve o kulun içine girdi. Artık o kulda bir Allah. Haşa ve kella. Şia'nın İmam Ali'ye Allah diyenleri hangi tarikattan? Hangi akımdan? Hululiye akımından. Şia yirmi parçadır, yirmi farklı mezheptir. Bu mezheplerin en sapığı hangisidir? Ali Allah'tır. Haşa ve kella. Yani Allah Hazreti Ali'nin içine girmiş. Delil ne diyorsun buna? Bu hadis-i şerifi getiriyor. Hayır kardeşim. İslam'da mecaz vardır. Kur'an'da mecaz vardır. Mecaz ne demek? Allah Teala benzetmelerle anlatmak istediği şeyi anlatır. Benzetmelerle. Bu benzetmeleri anlamadığın zaman ne olur? Olduğu gibi o kelimeyi alırsın ve dersin ki Allah bu kelimeyi kullanıyorsa odur. Dersin. Ama Allah Teala Hazretleri Kur'an'da ne buyuruyor? O köye sorun. Sen şimdi o köye sor. Bu bir ayettir. Köye sor. Kardeşler, köy canlı mıdır? Köy konuşur mu? Köyün aklı ve dili var mıdır? Yok. Allah burada ne diyor? Köy ahalisine sor demek istiyor. Burada tevil yapman gerekiyor. Köy konuşmaz. Buna mecaz ilmi denir. Mecaz. Bir örnek getireyim. Yıllar önce bir televizyon programında Vehhabi imamlarından bir tanesi Abdülaziz bin Baz. Bu televizyonda çıkıyor, diyor ki mecaz diye bir şey yoktur. Allah Kur'an'da ne diyorsa biz öyle kabul ederiz. Elim var diyorsa eli vardır. Gözüm var diyorsa gözü vardır. O da bizim gibidir deriz diyor. Ehli bidat olduğun zaman Allah'ı insanlara benzetirsin. Bunları söyledikten sonra bir ehli sünnet alimi telefon açıyor televizyona. Diyor ki bir sual sormak istiyorum oradaki beyefendiye. Müsaade var mıdır? Buyurun diyor. Abdülaziz Bey, Allah Teala Hazretleri Kur'an'da bir ayette şöyle buyuruyor. Bu dünyada kör olanlar ahirette de kördürler.
Bu bir ayettir. Abdülaziz Bey de bu dünyada amadır. Abdülaziz bin Baz amadır. Onların soyu hep kör olarak devam eder. Allah'ın hikmeti. Abdülaziz Bey de bir amadır. Şimdi bu ayeti kerime göre eğer mecaz yapmazsak Abdülaziz Bey cennete giderse cennette de kör mü olacak? Vehhabi çakılıp kalıyor. Buyurun efendim diyor. Cevap verin. Cevap yok. Cevap yok. Kapatsın diyor. Telefonu kapatsın, konuşuruz diyor. Meseleyi başka bir tarafa götürüyor. Olayı kapatıyor. Kur'an'da mecaz vardır. Allah Teala Hazretleri kelimenin arkasında başka bir şey anlatır. Bunu kimden öğreneceksin? Resulullah ve sahabilerinden öğreneceksin. Hadis alimlerinden öğreneceksin.